Hem E Y T'lilere hem de kadro bekleyen akademik personele güzel haber meclisten geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda E Y T teklifi kabul edildi. Sözleşmeli akademik personele kadro teklifi de genel kuruldan geçerek yasalaştı.
E Y T'liler gün sayıyor. Teklif komisyondan geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nun gündemi emeklilikte yaşa takılanlardı. Gergin başlayan komisyon E Y T'ye onay verdi. Düzenleme dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı olan çalışanları kapsıyor. Yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde sigortalı olanlar yaş şartına bağlı olmaksızın emekli olacak.
Tabii emeklilikte yaşa takılanlar kapsamında emekliliğe hak kazanan vatandaşlarımıza ilk aylıkları Şubat ya da Mart gibi bağlanabilir.
Gözlerse yedi Şubat Salı gününe çevrildi. Kanun teklifi T B M M Genel Kurulu'nda kabul edilirse resmi gazetede yayımlanarak yasalaşacak. Meclisin diğer gündem maddesi ise sözleşmeliye kadroydu. Sözleşmeli akademik personele kadro teklifi T B M M'den geçti. Araştırma görevlileri düzenlemenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren altı ay içinde talep etmeleri halinde kadrolarının bulunduğu üniversite tarafından araştırma görevlisi kadrosuna atanacak. AK Parti'nin meclise sunduğu Yükseköğretim Kurulu kanun teklifi de T B M M Genel Kurulu'nda kabul edildi. Yasaya göre Milli İstihbarat Teşkilatı bünyesinde Milli İstihbarat Akademisi kurulacak.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu konsoloslukların kapatılmasına ilişkin konuştu. Türkiye'ye karşı psikolojik bir harp yürütülmektedir dedi. Hollanda, İngiltere, Almanya ve Fransa'ya sert sözlerle yüklendi. Dışişleri Bakanlığı ise dokuz ülkenin büyükelçisini bakanlığa çağırdı.
altmış milyon turist hedefimizi koyduğumuz bir günde Türkiye'de yeni bir psikolojik harp başlatmanın eşiğinde olmuşlardır.
Hollanda, İngiltere, Almanya ve Fransa'nın İstanbul Başkonsolosluklarını geçici kapatma kararı gündemindeydi. Türkiye'ye karşı psikolojik harp yürütüldüğünü söyledi.
Türkiye'yi bu istihbarat elemanı terk etmiş. Bu istihbarat elemanı elde edebileceği sonuçları alamayınca ilk reaksiyonu ve bilgiyi veren ülkeye bu bilgileri pazarlamış. Ondan sonra da Türkiye'de bir DAEŞ saldırısı olabilecek anlayışıyla beraber Türkiye'ye bir psikolojik harp yürütülmektedir.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Ankara'da Jandarma Genel Komutanlığı iki bin yirmi iki yılı değerlendirme toplantısında konuştu. İstiklal saldırısını hatırlattı. Büyükelçilikleri kapatan ülkelere madem saldırıyı biliyordunuz, Türkiye'ye neden haber vermediniz sözleriyle seslendi.
Ya siz kimi kandırıyorsunuz? Siz kimle dalga geçiyorsunuz? İstiklal Caddesi'nin saldırısının arkasında sizin koyun koyuna yattıklarınızın olduğunu bilmiyor muyuz?
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de karara ilişkin tepkisini sosyal medya üzerinden gösterdi.
Bu sorumsuzluk kabul edilemez. Türkiye güvenli bir ülkedir. Güvenlik güçlerimiz ve istihbarat birimlerimiz işinin başındadır. Bugün güvensiz olarak nitelenebilecek ülkeler, göçmen düşmanı ve İslam düşmanı siyasi hareketlerin demokrasilere meydan okuduğu, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e saldırılan yerlerdir. Türkiye'yi yıpratmaya dönük açıklamaları reddediyoruz.
Yaşanan bu gelişmeler sonrası Dışişleri Bakanlığı da dokuz ülkenin büyükelçisini bakanlığa çağırdı.